Peki şimdi gençler seslendirme yapmak çok istiyorlar ve seslerini geliştirmek istiyorlar. Ne önereceğiz? Bir diksiyon kursuna mutlaka gitmeleri gerekiyor, değil mi?
Evet, güvenilir bir diksiyon kursuna, benim bildiğim bir tane var ama tabii isim vermek istemiyorum şimdi.
Neden?
Yani mesela Başkent İletişim var, Levent İnce var başında.
Söyleyin.
O kursa devam edebilirler. Fakat bundan önce bir ön hazırlık yapsınlar. Çünkü dışarıdan göründüğü gibi değildir. Bugün az solistlere de sorsanız, aa ne kadar güzel, hem şarkı söylüyorsunuz hem rahat bir hayat yaşıyorsunuz. Onlar size sorunlarını anlatmaya başladıkları zaman, o öyle değilmiş dersiniz.
O kadar kolay değilmiş.
Evet, bu kitabı onun için yazdım.
Aha.
Bazısı mesela yüksek ziraat mühendisi olan eniştem bana bir gün dedi ki, Ahmet akşamları filmde konuşuyorsun da gündüz ne yapıyorsun dedi. Yani şimdi bu kadar mı bilinmez bu?
Ya şaka ediyorsunuz. Böyle bir soru olabilir mi?
Evet. Ya da şöyle söylüyorlar. Senin İngilizce bildiğini biliyorum da film Fransızca olursa ne yapıyorsun?
Ya bunu da mı soruyor?
Şimdi düşünebiliyor musunuz? Bazısı geliyor,
Ben şu şeye takıldım yani, gece konuşuyorsun da gündüz ne yapıyorsun?
o naklen canlı konuşuyorum zannediyormuş.
Vay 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 vay.